Merhaba, bu video aslında duyuru haberler gibi video ve bu videoyu çok uzun süre yayında tutmayacağız, sileceğiz. beş tane önemli şeyi duyurmak için bu videoyu çektim. Ama tabii sorularınız var, onları da yanıtlayacağım. Önce önce duyurularımı yapayım, sonra sorularımızı yanıtlayalım. Bir nolu duyuru, bu hafta İngilizceden bir altmış beş video falan yüklenecek. Bu altmış beş video yazın gelecek iki yüz videonun ilk altmış beşi. Bunları kanala yüklediğimiz gün ikiye bölerek yükleyeceğiz. elli video yüklenecek. Çünkü günlük elli video yükleme limiti var. elli video yükledikten sonra bir parti daha izin verecek YouTube. Bir gün daha, ertesi gün video yükleyeceğiz. Dolayısıyla iki gün için kanalda saçma sapan son eklenen videolar göreceksiniz. İdare edin, kusura bakmayın. Rating kaybetmeyelim. Ama ne oluyor demeyin. Hani bunlar oynatma listesine yüklenecek. Peki ne olacak? İngilizce öğrenme listesini İngilizce konuşma öğrenmeyle birleştirip bu yeni gelen videoları yepyeni bir indekse dizeceğim. Çünkü kafanız çok karışıyordu. Dolayısıyla artık İngilizce öğrenme listesi düzgün, sıralaması olan mis gibi bir liste olacak. Burada başındaki rakamları kaldıracağım. Lütfen izleme sırasına göre, oynatma listesindeki izleme sırasına göre gidin. Niye başındaki rakamları kaldırıyorum? Bundan sonra video eklerken geldiğinde her seferinde tekrar tekrar o rakamlara göre düzenlemeyeyim. İngilizce izlerken o sıralamaya göre, oynatma listesinin sırasına göre gidin, yeterli. İngilizce ile ilgili duyuru gitti. Araya bir tane soru cevaplayayım. Hocam önünüzde niye sürekli telefon var? Bu hani birisi arar diye değil, dürüstçe söylüyorum. Yaka mikrofonunun kablosu buna bağlı. Ve ekranda da ses kaydını buradan alıyoruz. Niye ses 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 diye delirdiniz diye. <laughs> Çünkü kötü geliyor ses, ne yapayım? Güzel gelsin diye. Hatta son videoda masaya falan elimi sürmüşüm. Şu ses size gelmiş, özür dilerim. Bir diğer haber, ikinci bir kamera geliyor. Çok profesyonel bir kamera daha aldık. Onun görüntüsü muhteşem. Dolayısıyla görüntü olayı çözüldü. Asıl duyurumuza gelelim. Bir diğer duyurumuz, canlı yayınlara başlıyoruz. Canlı yayınlara üstelik tek başlamıyorum. Muhtemelen Berkin Bozdoğan bizde olacak bundan sonra. Berkin muhteşem bir insandır. Kendisiyle tanışacaksınız. Benim akıllı danıştığım insanlardan bir tanesidir. Berkin'le birlikte canlı yayınlara başlıyoruz. Bunu haftanın bir günü başlatıp sonra haftanın iki gününe taşımayı düşünüyoruz. Haberiniz olsun. Canlı yayın iki nolu haberim. üç nolu haberim size K P S S videosu geliyor. Bu hafta çekiyoruz. K P S S'yi çok sordunuz. Bir ay kaldı, yirmi gün kaldı. K P S S ile ilgili bir video yayınlayacağım. Söz vermiyorum. Alt, ben kendim konuşmayacağım bu arada. Yani bilgim fikrim var ama muhteşem bir uzmanıyla birlikte konuşacağım. Ve o K P S S videosunun, videosunun altına sorularınızı sorarsanız, eğer hocam da müsait olursa ertesi haftada sorularınızı cevaplayacağım bir video hazırlayacağız. Söz vermiyorum. Birinci video için söz verebilirim inşallah. Bir diğer hikaye, yorumlarınızı artık okumakta gecikiyorum. Özür dilerim. Çünkü hani Ramazan öncesi bir yoğun tempo var. Seyahat, yurt içi, yurt dışı. Ama yorum yazan Tek tek okunuyor. Şu ekranda, bakın şu gördüğünüz ekranda bu yorumlar sürekli geçer ve ben onların her birini tek tek görüyorum. Ve şu, aynen şöyle, şu an ekranda görmüyorsunuz belki ama onlar benim için çok kıymetli. Mesela tam şu an Oktay Tunç yazmış. Emeğinize sağlık. Sana teşekkür ederim kardeşim. Ahmet Zahit Cayır yazmış. Abi beni de ekle. Başım gözüm üstüne gibi böyle <laughs> Casper yazmış. Ya isimle yazarsanız çok güzel olur. Yani Rumuzsa isminizi yazarsanız hitap edebileyim. Hocam dağ taşı çek izlerim demiş. Sağ ol. Allah razı olsun. Dolayısıyla yorumlarınızı biraz geç cevap yazıyorsam özür dilerim. Bir diğer konu bu benim istediğim bir şey. Bu sene Ramazan sonrasında veya sonbaharda planladığım bir şey olmazsa üzülürüm ama olması şu. Yurt dışına bir seyahat planlıyorum. Bu seyahat Stuttgart'taki Porsche ve B M W müzeleriyle başlayacak. Berlin e, Müzeler Adası'nı gezeceğiz. Sonra rotasyon daha fazla, yani gideceğim yol daha fazla rotayı söylemeyeceğim. Çünkü başka kanalda olsun istemiyorum. üç ya da dört ülke göreceğiz Avrupa'da. Bunların her biri tek tek videoya çekilecek. Her bulunduğumuz ülkeye nasıl gidilir? Orada seyahat içeride nasıl ucuz? Şehir içinde dolaşmak için hangi aylık abonman almanız dahil. Nereleri görmeniz gerekiyor onları çekeceğiz. Ama şöyle bir e, gereksizlik beklemeyin benden. Burası Paris, bu da Eyfel Kulesi. Bunu görmeyeceksiniz. Ya da Pizza Kulesi'ne yaslamayacağım kendimi. Bunlar değil, daha çok böyle hani gittiğinizde göremeyeceğiniz, e, merakta kalacağınız yerleri göreceğiz. Şimdi bunu niye anlattım? Bu kendisi bir duyuru değil sadece. Söyleyeceğim şey için çok erken e, ama bir ya da iki kişiyi beraberimde götürmek isterim. E, Uçağı ve konaklaması bana ait. Şu bana ait değil. Vizen, pasaportun falan umurumda değil. Orada yediğin içtiğin sana ait. Ama uçak ve konaklaman bana ait. Niye benimle gelmeni rica edeceğim? Çekim yapmak için yanımda ol. Beraber bazen kamerayı tut. Bazen ben kamerayı tutayım seni çekeyim gibi bir niyetim var. Bunu haddim olmadan söyleyeyim. Kusura bakmayın. Kendine kameraman yük taşıyacak birini arıyor diye düşünmeyin. Ama tek başıma gidersem sıkıcı olacak. Kendi ekibimden tabii ki birilerini götürebilirim. Ama belki isteyenler olacaktır. Bunu söylemek istedim. Bir Avrupa seyahatimiz olacak. Başka ne kaldı? Canlı yayında söyledik. Tekrar en başta söylediğim baştan bir tekrarlayacağım. Lütfen şu iki üç gün kanalda birazcık farklı videolar olacak. İdare edin. Sonra tekrardan normal akışımıza döneceğiz. Ha bir konu daha var. Kendimize YouTuber arıyoruz. Türkçesi daha güzel olacak. YouTube yorumcusu arıyoruz. Ricam aynen benim ve Ezgi Hanım hocamın olduğu gibi ki Ayça Kuru katılıyor bize. Berkin Bozdoğan katılıyor bize şimdi. Biz dört kişiye çıkıyoruz ama ben on kişilik on beş kişilik bir kanal olsun istiyorum.
Sizleri de kendi kanalımda görmek istiyorum. Bakın olduk otuz sekiz bin, yarın kırk bin, yaz sonunda belki yüz bin, seneye bir milyon. Sizlerden de birileri aramıza katılırsa sevinirim. Ne yapmanız gerekiyor? Lütfen aynen böyle bir konuyu anlatan bir video çekin. Sonra bana o beş dakikalık videoyu herhangi bir konuda kişisel gelişim ne olursa olsun ya da kendinizi tanıtan başında mutlaka ki o beş dakikalık videoyu Vimeo'ya ya da YouTube'a yükleyip bana linkini atın. Bakalım sizle birlikte aynı kanalda olabilir miyiz yıllarca? Çok uzattım. Bu bir duyuru videosuydu. Ara bir videoydu. Bu video mutlaka silinecek kanaldan. E, muhtemelen hafta sonu silmiş olurum. İzleyen izlemiş olacak zaten. Çünkü YouTube playlistimizde oynatma listesinde kalsın istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz.